Merhaba arkadaşlar, İnstagram hikayemdeki sorularımın çözüm videolarının üçüncüsündeyiz ve birinci sorumuz şöyle. Yukarıdaki haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. Buna göre Yozgat'tan belirtilen doğrultularda hareket edildiğinde öğle vakti gölge boyu değişimi nasıl olur diyor arkadaşlar. Şimdi gölge boyu değişimi şu şekilde arkadaşlar. Ekvatorda gölge boyu en kısa olur. Ekvatorda gölge boyu en kısa olur. Kutuplara doğru gidildikçe gölge boyu uzar. Dolayısıyla bu gölge boyunun uzaması ekvatordan kutuplara doğru yavaş yavaş enlem enlem gerçekleştiği için aynı enlemler üzerindeki noktalarda aynı vakitlerde gölge boyu aynı olur. Ama kutuplara doğru gidersek gölge boyumuz aynı vakitler için söylüyorum daha uzun olur. Mesela yirmi bir Mart tarihinde ekvatorda veya yirmi üç Eylül fark etmez. Ekvatordaki bir cismin dikkat ederseniz gölgesi yok ama kutuplara doğru gidersek gölge boyunun uzadığını görüyoruz. Bu durumda bir ve iki istikametinde gölge boyunun değişmediğini göreceksiniz. Değişmez, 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 değişmez. üç istikametinde gölgenin uzadığını, dört istikametine gidersek gölgenin en kısa olduğu yer ekvator çevresi olduğu için ekvatora doğru gidildiğinden gölgenin kısaldığını görürüz arkadaşlar. Böylece cevabımız A seçeneği olur. Evet gençler, ikinci soruya bakıyoruz. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığının İzmir'in yıllık ortalama sıcaklığından fazla olmasında fazla olmasının sebepleri yukarıdakilerden hangileridir demiş. Şimdi arkadaşlar iki yerin sıcaklığını karşılaştırırken biz e, sebepler olarak tabii ki ekvator yakınlık uzaklık yani enlem, yükselti, denizellik, karasallık, bakı gibi faktörlere bakacağız. Şimdi Mersin ve İzmir deniz kıyısında olduklarından yükseltileri eşittir. Yani deniz kıyısında olan kentlerin yükseltileri eşit sıfır metre. Bu durumda sıcaklıklarının farklı olmasında yükseltileri aynı olduğundan yükselti etkili olamaz. Peki seçeneklerde yok ama daha doğrusu öncüllerde yok ama denizellik etkili olabilir mi hocam? Hayır. Çünkü ikisi de deniz kenarında. Peki karasallık etkili olabilir mi? Karasallık etkili olması için şöyle bir şey olması lazım. Mesela Mersin Aksaray gibi ya da ne bileyim İzmir Aksaray gibi. Yani biri deniz kenarında, diğeri denizden uzak olması lazım ki bir kıyaslama yapabilelim. Bu anlamda Mersin ve İzmir ikisi de karasal olmadığı için karasallık etkili olamaz. Peki hocam bakı? Bakının sıcaklık üzerinde etkili olabilmesi için cümlenin şöyle olması lazım. Dağların yamacı ile ilgili bir bize bilgi vermesi lazım. Yani burada dağla ilgili bir ifade olmadığından kaldı ki İzmir ve Mersin'in ikisinin de dağlarının güney yamacı bakıdır. Yani bu anlamda da eşitler zaten. Yani kıyaslama zaten yapamayız. Hadi dağlarına gidecek olursak yine eşitlik söz konusu olur. Yani bakı da etkili olamaz. Demek ki Mersin'in İzmir'den sıcak olmasının tek sebebi var. Ekvatora yakın olması. Yani enlem etkisi deriz arkadaşlar. Cevabımız da ne olur? C seçeneği olur.
Evet gençler, üçüncü soru. Buna göre termal turizme yatırım yapmak isteyen bir girişimci kaç numaralı yeri tercih ederse hata yapmış olur demiş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar hemen şöyle Türkiye'nin değil mi şu deprem hatları yani fay hatlarını bilmeniz gerekiyor. Dikkat edersek bakın Kaf diye belirttiğimiz Saros Körfezi'nden başlayıp Marmara Denizi'nin altından geçerek işte Yalova, Kocaeli, Sakarya, Bolu, Düzce, Çankırı devam ediyoruz şöyle Amasya, Tokat, değil mi? Erzincan hattı boyunca devam eden hat Kaf. Türkiye'de depremlerin en fazla olduğu fay hatlarından. Depremler ile fay kaynakları paralellik gösterir. Deprem alanları ile yani fay hatları ile e, e, sıcak suların bulunduğu alanlar paralellik gösterir. Termal sular. Bu durumda bakın üç numara yani Erzincan gitti bakın. Yani neyin üzerinde? Kaf üzerinde arkadaşlar. Peki bizim şurası Baf olacak. Yanlış yazılmış. Hemen düzeltelim onları. Baf olacak. Batı Anadolu fay hattı yani şöyle Ege bölgesinde birbirine paralel hatlar. Fakat Marmara'nın güneyi de dahil. Yani bu durumda bir numara Bursa Baf üzerinde olduğu için yine termal suların fazla olacağı yerlerden. Dolayısıyla bir ve üç gitti arkadaşlar. Peki dört numara neymiş bakın Daf yani Hatay'ın olduğu yer Doğu Anadolu fay hattının olduğu yer. Dolayısıyla dört numara gitti. Sinop Türkiye deprem riski en az olan illerimizden bir tanesi. Dolayısıyla eğer termal turizme yatırım yapmak isteyen bir kişi yer olarak Sinop'u tercih ederse yanlış tercih, tercih yapmış olur diyoruz. Cevabımız da B seçeneği oldu. Evet gençler, dördüncü sorumuz şöyle. Buna göre aşağıdakilerden hangisi erozyonun sebeplerinden biri değildir? Erozyonun sebeplerinden biri değildir. Neymiş erozyon? Erozyon toprağın verimli üst kısmının rüzgar ve su gibi dış kuvvetlerce aşındırılması olayıdır. Yani toprağın en verimli kısmı en üst kısmıdır arkadaşlar. Dolayısıyla dış kuvvetler, özellikle rüzgarlar, aynı zamanda sel suları vesaire toprağın verimli üst kısmını alır götürür. Ve erozyonun oluşmasında doğal faktörler var. İşte sağanak yağışlar gibi, bitki örtüsünün cılız olması gibi. Ama asıl beşeri faktörler etkilidir. Yani insanın yapmış olduğu faaliyetlerden dolayı erozyona maruz kalır bir yer. Yani bitki örtüsünü tahrip eder, işte hasat sonrası anız yakar, otlakları aşırı derecede otlatır, işte araziyi yanlış kullanır. Mesela eğimli arazilerde ne yapar? Yukarıdan aşağı doğru bir sürme gerçekleştirir. Bunun dışında nadas tarımı yapar. Bunların tamamı tamamı erozyonun sebepleri arkadaşlar. Ve ve tabii ki erozyonun sonuçları da var. Erozyonun önemli sonuçlarından bir tanesi de bir tanesi de arkadaşlar barajların çabuk dolmasıdır. Bunu şöyle, evet, barajların çabuk dolması bir sonuç. Bu durumda nadas yöntemi erozyonun sebebi, ormanların tahrip edilmesi erozyonun sebebi, meraların aşırı otlatılması erozyonun sebebi, peki barajların çabuk dolması erozyonun sonucu. Peki hocam nadas tarımı yerine alternatif olarak ne yapabiliriz? Bir defa bakın e, erozyondan toprağı korumak için Toprağın sürekli ekilmesi lazım. Verimin de yüksek olmasını istiyorsak sulu tarım. Yani nadas tarımı yerine bizim sulu tarım yapmamız lazım. Bir şekilde suyu bulmamız lazım. Gölet mi yaparız, işte baraj mı yaparız, neyse artık yer altından su mu çekeriz vesaire. Hocam hiçbiri yok yani, olmuyor bunlar, hiçbiri yok. O zaman en azından nöbetleşe tarım yapmamız lazım. Yani tarlanın üzeri boş bırakılmaması lazım. Şu şekilde olmaz. Yani tarlanın üzerine e, sürekli bizim ne yapmamız lazım? Ekmemiz gerekiyor. Başka? E, tabii ki orman tahribini e, engellemek gerekiyor. Meraları aşırı otlatmak da ciddi anlamda erozyon sebebi. Hocam peki ne yapabiliriz? Yani hayvan otlamasın mı diyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. E, meraların, meralar belli bir dönem işte otlatılır. Sonra o alandan hayvanlar başka alana yönlendirilir. Dolayısıyla e, daha önce otlatılan alandaki otların şöyle bir kendine gelmesi sağlanır. Mera ıslahı bu yani. Nöbetleşe bir aslında e, mera alanında kullanma söz konusu olursa doğru kullanımdır bu. Ama sen hep aynı meraya hayvan götürürsen bu sıkıntı. Peki hocam erozyonun hiç mi böyle olumlu sonucu yok? Var. Soruda yok ama onu da söylemiş olayım. Erozyonun tek olumlu sonucu delta ovalarının oluşmasına vesile olur. Evet. Demek ki erozyonda arkadaşlar bizim değil mi? Ee, insan kaynaklı faktörlerimizin daha etkili olduğunu çok rahatlıkla söylememiz lazım. Heyelanla karıştırmayalım. Erozyon toprağın verimli üst kısmının yavaş yavaş süpürülmesi olayıdır. Ve ciddi anlamda kuraklığa yol açar, verim düşüklüğüne yol açar. E, ama heyelan toprak kütlesinin bir dağ yamacından e, kütle halinde aşağı inmesi olayıdır. Ve bunda insan etkisi çok azdır. Yani doğal bir durum. Çünkü arazi eğimli olacak heyelan için. Yağış fazla olacak. E, arazideki topraklar kaygan yapıda olacak. Bunlar bizimle ilgili bir durum değil yani. Bizim yaptığımız e, yanlışlar değil, öyle diyelim. Doğal bir durum. Peki hocam nasıl önlerim? Ağaçlandırırsam önler miyim? Hayır. Erozyonu ağaçlandırmayla önleyemezsin. Eğer önleseydik, daha doğrusu ağaçlar eroz, e, heyelanı, pardon, heyelanı düzeltiyorum. Heyelanı biz e, ağaçlandırmayla önleyemeyiz. Eğer ağaçlar heyelanı önleseydi Karadeniz'de heyelan olmazdı diyoruz. Evet, böylece heyelanla erozyonu karıştırmıyoruz arkadaşlar. Ve ve son sorumuza geliyoruz. Evet arkadaşlar, soru şöyle, son sorumuz. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizden hangisinde kara ve demir yolu yapım maliyeti daha fazladır diyor. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde kara ve demiryolu yapım maliyeti daha fazladır demiş. Hemen görselimizden de anlaşılacağı üzerine. Şimdi acaba Erzurum mu Trabzon mu, değil mi? Erzurum mu Trabzon mu? Şimdi arkadaşlar Erzurum yüksek, kabul, ama Erzurum Kars platosu diyoruz. Ne bu? Düzlük. Yani şu bakın Erzurum Ovası, Ama şu Trabzon. Yani Trabzon Erzurum kadar yüksek olmayabilir. Gerçi çok da yüksek yani. Sonuçta deniz kıyısında ama gerisinde dört bin metre yüksekliği bulan dağlar da söz konusu. Yani yer şekilleri engebeli, çeşitli. Bu durumda yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde yol yapım maliyeti daha fazladır. Yani biz demek ki hani karayolu yapım maliyeti, demiryolu fark etmez. Yapım maliyeti en fazla dediğinde ne diyeceğiz? Trabzon diyeceğiz. Sonra Erzurum olur. Bundan ikisi yoksa Antalya diyeceğiz. Peki hocam Türkiye'de yol yapım maliyetinin en az olduğu bölge, sıralıyorum bakın. En az olduğu bölge Güneydoğu bak, Marmara değil. Sonra İç Anadolu, en son Marmara. Çünkü Marmara yüksek olmamasına rağmen arazi engebelidir. Artı zaten bölgenin ortasında bir deniz var görüyorsunuz. Bunu aşmak problem. E, bara, e, boğazlar var. Boğazların üzerine köprü yapmanız lazım. Ciddi masraf. Dolayısıyla bizim cevabımız arkadaşlar C seçeneği oldu. beş soruyu bu şekilde cevapladık. E, serimiz böyle devam edecek. E, YouTube'da bunları ben yayınlıyorum arkadaşlar. E, ve e, YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere.